Siz de fark ediyor musunuz ara sıra özellikle böyle sıcak ortamlarda gözlerinizde batma, kuruma, yanma gibi hislerin geliştiğini? Bunun en önemli nedeni gözdeki kuruluk. İhmal edilmemesi gereken bir konu. Bazı zamanlarda baş ağrıyorsa, örneğin uzun süre okumalarda, uzun süre bir şey seyretmede, gece araba kullanırken gözlerde hafif kamaşmalar, bu da gözünüzde çok hafif de olsa bir astigmat olabileceğini size hatırlatsın. Bir göz kontrolünden sonra varsa ufak astigmatınızın bir gözlükle düzeltilmesi bu tip durumlardaki baş ağrısını tamamen gidermeye yetecektir. Eğer başınız ağrıyorsa öncelikle bir göz doktoru sizi görsün. Eğer gözleriniz kuruyorsa, batma yanma varsa yanınızdan suni gözyaşı damlasını eksik etmeyin.